Evet efendim, burada Laf Çok e, yeni stüdyosunda yepyeni grafikleri ve çok yeni bir konuyla Sayın Ezgi Mola yetişti bize.
Evet.
Çok korktum.
Sonunda yetiştim. Kusura bakmayın. Hayır hayır, söz verdim.
Hakikaten çok acıklı bir duruma düşürdün bizi.
Gelmez miyim?
Acıklı bir hikayeydi.
O acıklı bir durum.
Anlatamam yani. Hoş geldin sen de.
<laughs> Merhaba.
Ee, şimdi efendim durumumuz bu. Ortadayız. Rahat mı koltuklar?
Biz sınavı geçtik ama yani biz bir emek verdik, sınavı geçtik diye düşünüyorum.
Siz sınavı geçtiniz, o da kontenjandan girdi. Ne oldu ki?
Ha, yok.
Hiç mi alışmadın yani?
Ya bir iki soru gene bir
Torpil hayatın
bu,
alıştırma yapsaydın yani.
her yerinde var.
bu ülkede biliyorsun kontenjan diye bir şey var
Ne, nasıl sorular?
Tanıdık
abi.
Oo.
kontenjanından.
<laughs> Direkt alıyoruz yani kontenjandan. Peki Selçuk abi, senden başlamak istiyorum. Bu Celal Tan Beyefendi'nin süper acıklı hikayesi nedir efendim tam olarak? Yani tam bir damar mıdır?
Yok, hayır. Yani damara nasıl baktığınıza bağlı. Damar derken hemen insanın aklına gözyaşı, hüzün falan geliyor. Öyle değil. Ee, Celal Tan bir ailenin başından geçen bir vaka çerçevesinde bir olayı anlatıyor. Bir cinayet olayı var bu işin içinde. Ama bunu anlatırken de bir takım şeyleri sorguluyor. Yasaları sorguluyor, aile düzenini sorguluyor, gelenekleri sorguluyor. Ondan sonra yani okulu sor, her şeyi sorguluyor. Bunu sorgularken de hayata başka bir pencereden bakıyor. E, soyut taraflardan bakıyor. Ama e, bize çok komik gelen şeyler yaşananlar için çok dramatik ve acı olabilir, hüzünlü olabilir. Belki ismi onun için acıklı hikayesi.
Hı hı.
Yani izlediğiniz zaman acıklı ama izlediğiniz zaman size komik gelebilir. Düşene gülmek gibi yani. Düşen acı çeker esasında ama biz güleriz yani.
Anladım yani Celal Tan e, gerçek bir sorguç.
Yani esas benim için, benim yorumlamam için gerçek bir sorguç.
Hayatımızdaki her şeyi sorguluyor.
Söylemler var absürt diye ona katılmıyorum. Absürt saçma demektir. Bu saçma değil, uyumsuzdur. Yaşamın uyumsuzluğunu ortaya koyan bir, koyan bir filmdir.
Hı hı.
Ee, onun için o kompakt hali, o tutarlı hali senaryo olarak beni çok etkilediği için işin içinde oldum. Ve çok mutluyum ondan dolayı. Ee, farklı bir e, sinema dili olduğuna inanıyorum. E, reaksiyonlar da hep öyle geliyor zaten. Onur'un kafası da öyle. Onun için Celal Tan'ı kısaca söylemek gerekirse, özetlemek gerekirse böyle bir yapıya sahip bir film.
Yani mesela Twitter'da bir yorum, sonunda bir kara mizah filmimiz oldu. Ne mutlu diyor.
Evet, bana en yakın cümle bu geliyor. Kara mizah. Evet, evet.
Kara mizah var. Anladım. O zaman Ezgi, sana öldürücü soruyu sorayım. Katil kim?
<laughs>
<laughs> Ben o kadar güzel pot kırarım ki. <laughs>
Öyle mi?
Zaten hemen böyle bakışlar falan.
Anladım. Tamam, orada bu burada kırdık.
Evet, hiç konuşmasam iyi olur.
Tamam, soru yanlış geldi. <laughs>
<laughs> Gerçekten bir anda yani bütün
Ay,
Geldim, bismillah, filmin sonunu söyledim, gidiyorum.
çökertebilirim. Hani ilk lafta Bruce Willis ruhmuş gibi bir şey.
<laughs> Güzelmiş ya. Peki e, iki saat önce yeni dizindeydin.
Evet.
Önce bir maşallah diyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Umarım güzel olur. Çok teşekkürler.
Şimdi eyvallah. Şimdi pır buradasın. Anladığım kadarıyla bu kilo verdikçe çevikleşiyor insan. Ne dersiniz?
Evet, daha hızlı koşmaya başladım tabii ki.
Yani böyle stüdyolar arasında, setler arasında falan.
<laughs> Bilmiyorum. Yani tabii güzel bir telaş bu. Bu lafa da bayılırım. Çok güzel bir telaş içindeyiz.
demin imtihan sorusuydu bu.
Hayırlı bir telaş içindeyiz.
<laughs>
Yani şey işte film, dizi arka arkaya gelince biraz onun koşuşturmasını yaşıyorum ama gerçekten keyif alıyorum. Çünkü hepsini de çok heyecanlanarak yaptım. Şimdi filmimizi izledim.
E, bu heyecanın boşa olmadığını beyaz perdede de gördüm. Seyircilerden gelen tepkilerden de görüyorum. İşte Twitter'dan geliyor, yolda görenler, hani böyle o insanlardan en güzel tepkiyi canlı canlı gözünün içine bakarak alırsınız ya.
Hı.
Onu böyle çok net bir şekilde görebiliyorum. O yüzden çok mutlu oluyorum. Yarın inşallah dizi için de aynı şeyi hissedebilirim.
Vallahi şu anda Twitter'da Trend Topic'e doğru gidiyor dizin. Bir ömür yetmez.
Ya.
Evet, gayet güzel.
Ay ne güzel.
İyi gidiyor. İnşallah tabii yani hani e, bu Trend Topic edenlerin evinde A G B şey vardır.
Evet.
<laughs> Cihazı vardır.
<laughs> Onu, onu ummak lazım, doğru.
<laughs> Yani burada uçtuğumuz gece Allah falan diyoruz ama pek olmuyor.
Evet.
Neyse, kaç kilo gitti o arada?
<laughs> on beş on altı gibi bir şey gitti.
on beş on altı gitti değil mi?
Evet.
Ya bunlar gidiyorlar.
Gider ya, tutarsak gider yani. Öyle çok özel bir sır bekliyorlar benden. Vereyim de dünya kurtulsun gibi bazı insanlar ama <laughs> yemin ederim ki hamburgeri keserseniz, pizzayı azaltırsanız, <laughs> gecenin dördünde bir paket cips bitirmezseniz gider yani.
Bunların hepsi gidiyor değil mi ya?
<laughs> Gider, vallahi gider.
Hakikaten gidici bir şey.
Evet.
Peki Ercan Saatçi, Ercan Bey neden müziği bıraktın be kafayı?
Erçan Bey.
Evet, Erçan Bey'di değil mi?
<laughs> Bırakmadım canım yani.
E kafayı futbola taktın ama abi.
Yok, sadece futbol konuşunca daha çok gündeme getiriyorlar. Oysa ben en az o kadar da müzikle ilgili bir şeyler yapıyorum yani ama o yani gündemde yer bulmuyor galiba.
Futbol konuşmanın daha melodik bir şey mi var? Tarafı var Türkiye için.
Tam tersi yani melodisi yok bence. <laughs> Şu aralar e, inanılmaz kötü.
Niye, ne güzel tezahüratlarımız var dermişim ben bayağı.
Tabii. <laughs>
Bugünlerde hakikaten akoru bozuk bir e, gitar tadında ya.
Yeni tezahürat neler var ya.
Çarşı grubunun muhteşem tezahüratları.
Yani müziği bırakmış değilim. En azından besteci ve prodüktör olarak gidiyorum ama hani sahneye çıkma falan zaten e, onu bırakalı çok oluyor.
Hı hı hı.
E, yine beste yapıyorum. E, müzik şirketimiz devam ediyor. Daha çok caz ve klasik albümler yapıyoruz. İşte Kerem Görsev'le gurur duyduğumuz bir yıl geçiriyoruz.
Hı hı.
Hakikaten e, Terapi diye
Her açıdan.
Anladım. Baya, baya bir fukaralığa doğru hızla ilerliyorsun.
bir albüm yaptık. E, Grammy'ye doğru gidiyoruz.
Yani Grammy'ye doğru ama bir yandan da hani Türkiye standartları için fukaralığa doğru gidiyoruz galiba.
<laughs> Aynen öyle. Ha yani tabii bu biraz hani müzik misyoneri de olmak lazım galiba.
Hı hı.
Çünkü yani ticari olarak çok ciddi bir karşılığı, ciddi laubali bir karşılığı bile yok.
Yok.
Yani ciddiyeti geçti.
<laughs> Bir laubali karşılığı olsa o bile bir şey.
<laughs> Bir düşündüm de yani hiçbir karşılığı yok. Hakikaten bu yani benim hayatta kopamayacağım bir şey tabii müzik. Ee, bayağı bir çalışmalarımız da var. İlerleyen saatlerde ben sana bilgi vereceğim.
Popla, popla top arasında gidip geliyorum diyorsun. Peki Türkü Turan maşallah hiç hayalet görmemiştim, o da oldu karşımda. Daha filmin ilk sahnesinde Bismillah, filmin ilk sahnesi söylenebilir mi?
Hayır.
İşte söylemeseydin
Söylenmez mi?
Aa,
iyiydi.
Öyle mi ya?
söylemeyelim. Aa.
O da mı söylenmez?
Çünkü o da en güzel tarafı aslında. Yani Onur abi şöyle bir
Evet.
Dikkatli konuş ama yani.
şey yapıyor. Filmin gerçekten onuncu yani ilk on dakikasında Filmin sonunda gösterecek şeyi yapıyor. Çok ters köşe bir şey yapıyor. Dolayısıyla ben seyirci olsam bunu...
Filmin başından itibaren bir sürpriz söz konusu. Dolayısıyla
Evet,
Adamın başından
evet.
sonunu söyleyeyim, başını söylemeyin Mesut Bey lütfen diye.
sonunu mu söylüyor? O zaman, o zaman katil uşak mı ya?
Her şey için çok geç.
Bari sen söyle. Katil kim?
Uşak olsaydı keşke filmde uşak derdim ama o da yok.
Anladım ama muhteşem bir şeyim var. Hayaleti oynuyorsun film boyunca.
Evet.
Çok enteresan da bir e, kariyerim var. Bu korku filmleri ve hani bu tip e, tarzı seviyorsun da.
Ne kadar antin kuntin karakter varsa evet oynuyorum.
Antin kuntin tam olarak demesek bile bir hayalettir, işte
Deme öyle ya.
<laughs>
bir e, şeydir, gulyabanidir falan. Güzel duruyor galiba üzerinde senin.
Şaman kız, kuş kız. Evet biraz öyle oldu.
Niye öyle hani buradan bakınca çok da sevimli görünüyorsun ama.
Ya Türkü çok güzel bir kız bence ya. Ne kadar farklı bir yüzü gözü değil mi?
Harika.
Tipikal. Tabii.
Gerçekten çok da iyi görünüyor.
Türkünün hiç bilmediğim bir tarafını öğrendim. Az önce akraba çıktık. Dolayısıyla Türkiye'ye e, hazırladığım çok ağır beş sorun vardı.
Gerçekten mi?
Onları gözünün önünde böyle tık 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 kırmızı çizgiyle attım yani. Hayırlı uğurlu olsun. E nasıl bir şey hayalet oynamak?
E, çok keyifli bir şey. Yani hiç olmayan bir şey.
Harika. Hayalet gördün mü hiç? E, görmediğin bir şey nasıl oynarsın?
Hiç görmedim. İşte uydurdum oldu.
<laughs> Uydurdum oldu. Güzel uydurdu mu efendim?
Ha, çok başarılıydı.
Hakikaten.
Gerçekten.
Yani her gördüğünüzde hayalet görmüş gibi oluyor muydunuz?
Beni o tarafı pek ilgilendirmiyor şimdi. Yok, bir yerde ilgilendiriyor. Hayır, ilgilendiriyor. Ya şimdi işte bu sorular başka cevapları verdirmemi gerektiriyor.
Tam o yer neresi? Ah ya.
E, gerçi sette genelde ben böyle
Fazla zorluyorsun hayatı.
Ya
sırıtarak geldiğim için hani kimsenin benden korkacak bir hali yoktu. Hayalet görmüş gibi olamadılar tabii. Devamlı böyle gülümseyen bir tip olduğum için.
aman Allah'ım yani o şu film topundan bir an önce çıkmamız lazım. Galiba ben bütün filmi söyleteceğim size çünkü bu tehlikeli bir şey.
Evet, sen bu gidişle anlat.
Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Twitter'dan bize bir şey gönderecekseniz biraz bekleyin efendim. Çünkü e, galiba şarj bitti. <laughs> Olabilecek her şey üst üste geliyor. Ya bir promosyon programı gibi algılansın istemiyorum bunu. Yani e, hakikaten de öyle bir program değil çünkü ama e, Sayın Cemal Tan'a, Sayın Adnan Ziyagil'in e, selamlarını söylesek e, ve şöyle desek, nasıl olduğunu sorabilir miyiz? Adnan Ziyagil Bey nasıllar inşallah?
Şimdi Celal Tan, Adnan Ziyagil'in selamını kabul etmez.
Etmez mi?
Pardon, tam tersi.
Almaz.
Ee, Adnan Ziyagil Celal Tan'ın selamını almaz, kabul
Adnan Ziya mı?
Niye abi?
etmez. E çünkü çok zıt kardeşler veya zıt dostluklar, zıt karakterler onlar.
Ama biraz kaderleri benzermiş gibi geldi bana biraz öyküyü okuyunca.
Hiç benzemiyor, alakası yok. Ee, yani benzer taraf bir tek o taraf.
Genç bir eş, aldatılmak
Bir tek o herhalde değil mi?
Ee, ama onun da yani dramatik derinliği e, Adnan Bey gibi değil.
Onu da söyledim, tam oldu.
Çok başka bir boyutta.
değil mi? Bunda da ağır yani adam.
Yani
Bunda da ağır ve derinlikli. Şimdi Adnan Bey de ağır ve derinlikli bir karakter.
derinlikli ama karakter olarak çok tam tersi Adnan Bey'in esasında.
Hadi ya.
Adnan Bey hayatı çok e, olumlu, ılımlı, olgun ve paylaşmak, yardımsever bir adam, bir karakter. E, ve duygu yüklü. Celal Tan, <laughs> aman Allah'ım. <laughs>
<laughs> Adnan Bey görüyor musunuz şu aralar?
Yani.
Ne yapıyor? Çok merak ediyoruz biz.
Adnan Bey'i özlüyorum.
Ben de özlüyorum.
Zaman zaman özlüyorum.
<laughs> Özlenmez bir adam değil çünkü.
Ee, ama e, rahmetliye yapacak bir şey yok.
Gömdük gitti diyorsunuz.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Gerçi öyle havada kaldı biraz o olay ama belki de şey Aşk-ı Memnu Reloaded diye bir filmle.
Ama yani roman öyle. Ee, zaten e, çok o da çok kompakt bir şey.
Hı hı.
Ee, bence olması gerektiği sürede, olması gerektiği şekilde değerlenip o reaksiyonu aldı. Her şey çok tadındaydı o işte gerçekten.
Harika.